Bugün sıfırdan sakal tıraşı yapmayı öğreniyoruz. Bunun için ilk önce arka sabunumuzu ezmeyi göstereceğim. Şimdi arka sabunumuzun zaten yağlı kağıt olarak görüyorsunuz. İçi yağlı kağıt. Bunu böyle tezgahın üzerinde açıyorsunuz. Bunu böyle ortadan ikiye katlayıp bastırıyoruz sağdan soldan dengeli yayılması için yavaş yavaş bastırıyoruz. Böyle güzelce bastırıyoruz. Sonra bu sabunumuzu kaldırıp nazikçe yağlı kağıdı ayırıyoruz ki çok şey olmadan arasına, pardon, dibine yapışmasın. Sonrasında da böyle bir U şeklini vererek böyle yapıyoruz. Gene yağlı kağıdımızı üzerine koyarak yırtılmamasına özen gösterelim. Sabun tasının içine bastırıyoruz ki içine su kaçınca, yıkanınca düşmesin sabun. Islanıp ters çevirdiğimizde düşmesin. Amacımız o yönde. Köşelerden daha çok bastıralım ki şöyle gösterelim. Sabunu yıkadığımızda sakal tıraşından sonra düşmesin ve nemli kalmasın diye her yerine güzelce yayıyoruz. Hiçbir yerinde bir açıklık olmayacak. Tabi yeni öğrenenler için, ben de dahil, böyle bastırıyoruz. Böyle hiçbir yerinde boşluk kalmayacak şekilde, içine su girmeyecek şekilde suyumuzu koyduk, yıkadıktan sonra sonrasında sıcak suyumuzu açıyoruz. Bunu tasın içine dolduruyoruz. En sonunda bir yağlı kağıdımızı şöyle koyabiliriz. İlk önce fırçamızı sıcak suyumuzun içine batırıyoruz ve bir kere sıkıyoruz ki o suyu gitsin. Sonra da yaptığımız, bastırdığımız sabunu, ezdiğimiz sabunu üstünde sürüyoruz. Sıfırdan başladığım için şu bilek hareketlerim alışsın diye bunu her gün yapma kararı aldım.
Böyle. Bir de sakal tıraşında şu varmış. Şöyle değil, şu hareket. Hareket şu. Bilek oynayacak sade. Yani gidip de böyle böyle yapmayın. Sade şöyle şu bilek hareketlerimiz oynayacak. Bunu bana ustam öğretti. O zaman balonumuzu sabunlayalım. Balonda şimdi göstereceğim. Bir de öncekinde kendi yüzümde göstermiştim. Şimdi de balonda göstereceğim. Ama ondan önce ilk önce sabunumuzu şöyle gene bir sıkıyoruz ki suyu gitsin iyice. Şöyle sabit durursa güzel olacak.
Bu müşterinin oynayanı denk gelmiş sana.
Ha?
Müşteri kafası sabit durmaya gelmiş.
Evet. Evet abi gelmiş.
Bak sallabaş bu müşteri.
Şimdi de usturamıza jileti geçireceğiz. Dikkat edin, elinizi kesmeyin. Yani şimdi size şöyle göstereyim. Jiletimiz bu. Bunu katlayın. Şu kenar uçlarında bakın çıkıntılar var. Bunları böyle dikkatli bir şekilde uçlarından, kenarlarından bastırıyoruz ki güzel gitsin diye bunu atabiliriz. Şöyle şu kısımdan içeri sokarak böyle bastırıyoruz. Bu tarafı da şöyle elinizi kesmeden, isteyenler böyle yapar. Şöyle de şöyle yapıyoruz. Elinizi kesmemek amacıyla şuradan şöyle bastırıp içine tamamen sokabilirsiniz. Şimdi bazı şeyler gazete kullanıyor. Biz böyle peçete kullandığımız için böyle yapıyoruz. Bir tane çıkaralım. Köpüğü buraya sürelim diye. Bunu buraya koyalım. Şöyle. Sıramızı şu parmağında şurada bakın görüyorsunuz çıkıntı var. Buraya tutturup çok bastırmamak şekliyle şu son iki parmaktan arasına geçecek. Burayı da çok bastırmadan şöyle şu kısımda çok nazik bir şekilde tutacağız. Benim elim yaş olduğu için İlk önce silip balonun kaymaması lazım. Bunu müşterinin yüzü gibi davranmanız lazım ki acımasın müşterinin yüzü. Yani bunu kendi yüzünüz gibi düşünün. Kendi yüzünüz gibi düşündüğünüzde müşterinin yüzü acımaz ve müşteri sakal tıraşında her zaman gelir size. Şöyle usturayı dikine değil çapraz bir şekilde zikzak çizerek, tabi sivilceli yüzlerde şöyle silip şöyle yapmak var.
Tekrardan gösterir misin? Sivilceli yüzleri ne yapmamız gerekiyor? Orayı çok hızlı hareket ettin. Sivilce.
Sivilceli yüzlerde çok dikkat etmek gerekiyor. Tabi jiletimiz sivilceye denk gelirse kanayabilir ve bu da müşterinin hoşuna gitmez, yüzü acır. Onun için
Usturanın
usturanın ters tarafını tutup şöyle şu şekilde silip şöyle şuraya almamız gerekiyor. Sonra yüzü gerdirerek zikzak, bakın böyle tutmayın. Şöyle şu şekilde şöyle şöyle zikzak çizerek şey yapmayın. Tek hamlede de almayın. Müşterinin yüzü acır. Bakın şöyle zikzak bir şekilde, tam dedik tutmayın. Şöyle yavaş hareketlerle nazik olun ki müşteri yüzü acımasın.
yüzümüzü iyi gerdirmek mi gerekiyor Barış?
Evet. Yüzümüzü gerdirmezsek müşterinin yüzü kesilir ve yanmaz, bir daha da bize tıraşa gelmez. O da
Peki sakalın çıkış yönüne göre mi tıraş etmemiz gerekiyor?
evet, çıkış yönüne. Boyun altına da nazik bir şekilde şu kısmı nazik bir şekilde almamız gerekiyor. Çünkü en dikkat edilen yerler burası. Bir de şu çene kısmı.
Çene kısmı. Aferin sana.
Yüzü de gerdirerek yapalım ki şu biçimde şöyle. Tabi balon yerinde durursa
Biz neden böyle balon tıraş etmeyi deniyoruz Barış?
bilek hareketlerimiz alışsın diye ve müşterinin yüzü rencide olmasın diye şey yapıyorum.
Her müşteri tıraş olmaz acemi insana, değil mi?
Evet.
Yeni öğrenen insana.
Her müşteri acemi şey olmaz. Yüz tanımında nasıl diyeceğimi unuttum.
Peki yüz böyle nazik ve O.
Kendi yüzünüz gibi gösterin.
Hı hı.
Nasıl kendinizi mesela büyüyünce sakal tıraşı edince nazik davranırsınız. Tamamen müşterinin yüzü gibi kendi yüzünüzde görün onu. Usturayı da o şekilde biçime tutun.
Aferin. Senin gibi sıfırdan bu mesleğe başlayacak insan kişilere veya yeni çıraklara örnek olmak için biz bu videoyu çekiyoruz, değil mi?
Evet.
Veya işte bazıları var. Ne diyor? Ben sakal tıraşı yapabilir miyim? Büyük insanlar, yani bizim yaşımızdakiler.
Evet.
Yeni başlayan değil de normal vatandaşı. Biz onları hem örnek olsun hem onları da yapabilirsiniz.
Evet.
İsterseniz.
Kendinize güven getirin ve kendi yüzünüzde bunu deneyin. İlk önce yeni başlayanlar için şöyle bir kendi yüzünüzde, tabii ben bunu ilk videomuzda da açıkladım. Jiletsiz olarak kendinizde deneyin. Ondan sonra ilerleyen günlerde siz de fark edeceksiniz ki bileğinizde o hareketler alışmış ve kavramaya başlamışsınızdır. Ondan sonra da jiletle müşterilere kendi şeyiniz gibi yapabilirsiniz, yüzünüz gibi.
Aferin. Tebrik ederim seni. Son söylemek istediğim bir şey var mı?
Son söylemek istediğim, kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere.
Abone olsunlar bizim.
Evet, abone olalım, kanalımız büyüsün ve bu videoya like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.